Evet canlar, herkese selamlar. Ben Ali. Bugün sizlerle beraber Nihai Şampiyon'da birazcık maç atacağız. Öbür yandan da yeni gelecek olan evrimle ilgili zaten YouTube thumbnail'de kapak fotoğrafını görmüşsünüzdür. Yani öyle söylentiler var. Destemiz bu şekilde. Biz maça geçelim. Bir yandan da işte o kartla ilgili, evrimle ilgili yorumlar vesaire yapalım. Hızlı bir şekilde hadi maçımıza geçelim. Neler olsun buldu. İlk defa görüyorum bu adamı, tanımıyorum ama bol şans diyor. Biz ona şans dilemeyelim. <clears throat> Şans bizden yana olsun. Şöyle duvar yıkıcıyla başlayalım. Yani yeni evrim hakkında şöyle söyleyebilirim. Herkes bunu paylaşmıyor aslına bakarsan. Yani Twitter'da birini gördüm. Önceki tahminleri vesaire doğruydu. Hani oyundan şunlar geldi, bunlar geldi vesaire gibisinden tahminler yapıyordu. Rakip bu arada dev oynuyor gibi bir vibe'ı var. <clears throat> Göreceğiz. Yani golem mi? O zaman bizi şöyle hızlı bir şekilde gönderelim. <clears throat> Sesimiz yine gitti ama olsun, yapacak bir şey yok. Tamam, o kuleyi aldık. Şimdi orayı bize vermez değil mi? Yok, vermedi orayı bize. Aa bir dakika. Kankalar bu arada <laughs> maçtayken niyeyse bir yandan odaklanmam lazım, bir yandan bilmiyorum ya. Kanka ölme lan. Tüh. Öldü. Yani kuleyi aldık ama orası bir işe yaramayacak. Şöyle okları sallayalım. Yani bombacıya sallasak iyiydi ama dal kavuk gelir mi? Geldi bile. Yani yeni evrim kanka şöyle birileri diyor mesela şey gibi olacak. Ne o büyücü gibi mesela kalkanlı olacak diyor. Kimileri ise farklı şeyler söylüyor ama hani ne olacağını tabii ki de kimse bilmiyor. Ama Clash Royale'i fark ettiyseniz hikayelerinde olsun, Twitter'da olsun, yani şu an için takip ediyorsanız yani baya baya şey paylaşıyorlar. Cehennem ejderini paylaşıyorlar. Öyle bir şey var. Yani buna ben de şaşırdım ki adam zaten hani bu şeyde var. Oyun dosyaları içerisinde yeni gelecek olan şey Cehennem Ejderi evrimi, Cehennem Ejderhası evrimi dosyaları var yani. Ama rakip ne atacak? Golem atmaz herhalde ya. Golem atar mı? Bunu buraya çekeceğiz. Öyle bir şey yaparsa. Tam oraya aldı, eyvallah. Şöyle bir tomruk atalım. Tomruk diyorum bak. Bak iyice sapıttık şu an. Yani Clash Royale her dakika şey atıyor. 2-3 gündür. Cehennem ejderhası, cehennem ejderhası. Yani garanti bir şekilde bir şey gelecek ona ama ne gelecek bilmiyorum ben de inanın ki. Bakacağız, göreceğiz artık yani. Kimileri diyor kalkan olacak, kimileri diyor başka şeyler olacak. Bilmiyorum. Hep beraber sizlerle göreceğiz bunları. Ama yani görünmez olacak diyenler de var. Yemin ediyorum var ya. Görünmez olacak diyenler bile var yani. Şöyle oklarımızı sallayalım oraya.
Tamam şöyle. Aha şeye gittiler. Kanka aslında şuraya bir kraliçe yakışır mı ya? Yakışır bence. Adam şu an yemin ediyorum var ya köprüden şu an ikinci golemi basacak gibi hissediyorum. Derken yıldırım attı. Şöyle hızlı bir şekilde haydut duvar arkadaşı. Hızlı bir şekilde. Onu mini pekka falan atar mı? Atmadı ama oklar. Tamam okları attı en azından. İkinci bir golemi göndermesin. Böyle bir şey yaptık. Yani 7 iksir harcadı orada farkındaysanız. Şimdi golem vesaire tekrar dikebilir. O yüzden direkt ortadan okçu kraliçe atabilirim. Anca mini pekka ile falan savunur. Direkt gönderelim hatta ya. Golem. O mini pekka gelir mi prens? Vallahi geldi mini pekka'ya, süper. Ana kuleyi çekebilir rakip. Ana kuleyi çekerse sıkıntı. Aa, yo yıldırım attı. Ona oklar attı. İksirin kalmadı kanka bu arada. Evet iksiri kalmadı. İyi oyun. <laughs> Birazcık heyecan yaptık evet. Konuşamadık edemedik ama. Ya dediğim gibi. Cehennem ejderhası için bak kimileri dediğim gibi büyücü gibi kalkanı olacak diyor. Şu an artı 31 aldık, bakalım dünyada kaç olmuşuz. Bir dakika, dünyada 361. Yani kimileri de şey söylüyor. Görünmez olacak. Bir anlık. Hayalet gibi. Yani onun haricinde ne var? Bir düşüneyim ne var diye. Vallahi kanka onun haricinde bak birisi de şey yapmış. Hani büyücü gibi kalkanı var ama şöyle bir şey de var. Nasıl desem yani sana? Bir de evrim bak bu hani normal olacak bir şey. Hani vurdukça mesela daha çok hasar verdikçe falan hani görüntüsü pek fazla değişmiyor şimdi oyunda. Allah var değişmiyor. Ama onunla <coughs> oyun dosyalarını zaten ben Instagram kanalına attım. Orada 3 tane hani GIF var ama GIF'leri size atmadım. Çünkü Twitter'da gördüğüm kişi de bunları GIF şeklinde atmamış. Direkt olarak şey atmış kanka. Sürekli kanka kanka diyorum da bir şey olmaz. Direkt olarak fotoğraf olarak atmış. Ama orada da şey var. Örnek veriyorum, cehennem ejderhası az bir şey vurunca kırmızı, daha çok vurunca mor oluyor, daha çok vurunca açık pembe rengi gibi bir şey oluyor. O tarz resimler oluyor. Ekrana koymak istemiyorum fotoğrafları şu an. Koyardım normalde de bilmiyorum. Koyasım gelmedi. Allah var, üşeniyorum şimdi. Yani nasıl desem, yarasalar attınız ya cehennem ejderhasına. O büyücü falan şeyinden bahsediyorum şu an. Tekrar kalkana döndüm geri. O kalkan falan direkt şeyi eritiyor. Kalkanı kırılmıyor, edilmiyor ama direkt yanındaki böyle iskelet olsun, goblinler falan olsun böyle direkt o saçma küçük iksirlik kartları direkt yok ediyor. Yani onun çevresinde olanları direkt yok ediyor. Onun da kendine özel bir alanı var. Aynı kalkanın, yani aynı büyücü kalkanı alanı gibi. Ona yaklaşırsan mesela yarasa geldiği anda direkt ölüyor yani. Öyle bir saçmalık var. Bilmiyorum.
Yani inşallah güzel bir şey olur. Ama diğer sezon garanti bir şekilde bak ben sana söylüyorum tazı oynanacak. Şimdi tazı oynanacağı için ne oynanacak? Cellat destleri oynanmaya başlayabilir. Veya elektro ejder, elektro büyücü vesaire oynanmaya başlayabilir. Ki özellikle tazı geleceği için bence onunla birlikte şey de gelir. Elektro dev de gelebilir. Aynen. Tazı ve elektro dev. Yani bu desteğiyle bence tazı ve elektro dev'e karşı antiyiz gibi duruyor ama eşleşme ortada şimdi bilen biri gelse, ya örnek veriyorum Like gelse, Furkan gelse vesaire. Yani onlar daha iyi biliyor. Onlar kazanır yani. Ama açıkçası yani tazı ile elektro dev sezon olacak gibi hissediyorum. Bir de Clash Royale geçen şeyde ben maça geçeyim bir yandan da anlatayım size. Biraz uzun olacak gibi. <laughs> Geçen Clash Royale'in Twitter'da paylaştığını gördünüz mü bilmiyorum. Şey yapmışlardı. Ne onun ismi? Gözlük paylaşmışlardı. Herkes de yeni evrim mi, yeni evrim mi falan. Hani Clash Royale'de seviyor böyle düşündürmeyi, insanlara ne bileyim şey yapmayı vesaire. Eyvah. Allavi geldi. Bol şans kanka. The End klanından geldi. Baitimsi bir kart oynuyor olabilir. Yani deste oynuyor olabilir ama bakacağız, göreceğiz. Şöyle çarpmayla başlayalım. Yani dediğim gibi o gözlük neyi ifade ediyor onu bilmiyorum ama bir yandan da aklıma bir dakika enişte dur. Enişte bir saniye. Video çekiyorum enişte dur. Vallahi enişte videoda inşallah aramazsın. Odak modunu almayı da unuttum Murat enişte ama bakalım. Rakip bait oynuyormuş. Yani şeyde ne diyorduk lan en son? Gözlük. Goblin yıkıcı olabilir bence. Ben öyle hissettim kanka, bilmiyorum. Goblin yıkıcı olabilir gibi bir hissiyat var içimde. Ona bir şey atması lazım. Buz ruhu. Tamam, iyi, güzel, hoş. Rakip neyle oynuyor onu bilmiyorum. Şu an maça odaklanmam lazım. Evrim mevrim boş verin şu an. Yemin ediyorum maça odaklanmam lazım. Yoksa çıldırırım. Tamam şuna bir çarpma. Tam haydut kulede. Güzel. Bir tane vurdu kuleye en azından. Vallahi kusura bakmayın kankalar. Hem bir yandan anlatırken hem bir yandan maça odaklanmak cidden beceremiyorum. Şimdi elimde 7 iksir yok. Şövalye ile beraber belki şey atabilir. Çete atabilir ama zannetmiyorum. <coughs> Şimdi felaket kulesi vesaire de vardır büyük ihtimalle. Bak roketi garanti vardır. Yani normal bait oynuyor farkındaysanız, hiç şey falan çıkarmadı değil mi rakip? Yo. Dart Goblin vesaire çıkarmadı. O yüzden dur bakayım ne yapabiliriz. O biraz daha yaklaşır ki zaten özellik basacağım. Buna tomruk atacağımı, daha doğrusu haydut atacağımı hisseder mi? Bir şey atar mı ona? Attı ama geç attı.
Tamam güzel. Şeyi kullandı. İyi. Şuna bir çarpma atalım. Aziz Allah ezan dokunuyor bir yandan. Oğlum soldan çok hasar verdi ya. Hani sağ hasar vermiyordu birader. Böyle iş olur mu ya? Neyse biz ortadan bölelim abi şunu. Tüh, sağ taraftan tomruk atacak. Soldan bunu atmasaydı iyiydi. Bakalım bakalım bakalım. Roketi de var. O yüzden çıkarır mı şu an şeyi? Fıçıyı çıkarır. Aa bir dakika. Elinde çete... Lan çeteyi niye kullandın? Çeteyi kullanmasa iyiydi ya. Vallahi iyiydi çeteyi kullanması ama. Şuna bir çarpma atacağım. Vur lan bari. Adamsın. Alper dur, küfür etme lan Alper. Gözüm mü görmüyor? Ne alaka lan? Oğlum onun tomruk tahmini falan yapmaz değil mi rakip? Tamam sonradan attı, iyi bari. Oğlum harbi odak modunu almak kadar iyi bir şey yok yani. Neyse rakibin <coughs> şeyini kullandırtalım ya. Roketini. Vallahi roketi kullansın artık rakip. Hani soldan daha çok hasar verdik ama. Dur bakayım. Daha doğrusu aynen soldan daha çok hasar verdik. Şimdi tekrardan haydut duvar yıkıcı yapacağım. Bu atağı kimse yapmıyor genelde de. Şu haydut duvar yıkıcı inşallah atmaz kanka bu arada. Şöyle okları salacağım oraya. Çarpma. Vurma lan. Lan ikisi de vuramadı. Şaka mısın? Vallahi geliyor ya. Üf. Çok kötü oldu ya. Aşırı kötü oldu ya. Ortaya da oklar sallamak istemiyorum şimdi. Garanti ortadan bir şey gelecek de. Ya Allah kahretsin ya. Niye böyle oldu ya? Allah Allah. Neyse. Mega'yı çıkarma zamanı bence. O ona bir şey atar bence. Atmasa da tamam iyi var. Harbi ne yapacağız bu adama karşı? Var mı aklında bir fikir olan? Şimdi ona felaket çıkarır mı? Çıkardı tabii ki de. Niye çıkarmasın? Mantıken. Şöyle buz ruhu geldi. Şu ortaya çete... Lan ortaya... Tüh. Evet bölecek bu arada. Böldü vallahi. Vallahi böldü. Tomruğa momruğa adam orayı hallediyor. Yemin ediyorum hallediyor ya. Şaka gibi ya. Kaybettik. Allah belanı versin senin. Yemin ediyorum çok güzel oynadı. Sağlık olsun diyelim. Ne diyelim ya.
İyi oyundu. Biz de bok gibi oynadık ya. Niye böyle oldu bilmiyorum. Evet, yeni rakibimizi bulduk. Kendisi GN Right. Kendisi ne oynuyor? Bait oynuyor, evet. Bait'le Prens oynuyor. Prens'le Bait var ya. Ama yanlış değilsem kartopuyla vesaire oynuyor. Roketi yok diye biliyorum. Göreceğiz bakalım. Bu arada maça geçmeden önce şunu söyleyeyim. Geçtik maçı zaten de hançer aldım. Bait falan gelir diye vallahi bait geldi. Ya snipe falan değil kanka ya. Vallahi. Şimdi şuna oklar atalım. Sıkıntı çıkar ileride bize. O yüzden okları attık. Şimdi prenses vesaire atabilir. Ne yapalım? Çarpmayı atalım. Kanka umarım İnşallah yoktur roketi. Roketi varsa sıkıntı. Yani serserileri falan vardır. Roketi varsa sıkıntı hocam ya. Haydut'la çıkalım. Sola garanti bir şey atması lazım derken sola attı bir şey, evet. Sağdan da bir şey atar bence bu ya. Çift yönlü gelmeyi çok seviyor bu adam. Yemin ediyorum çok seviyor. Kanka sen şöyle gel. Tamam, güzel. Aa bir dakika. Ortaya çarpma tahmini, oklar tahmini. Allah kahretsin. Aha gerçi dur. Ama şövalyesi var. Şövalye atamadı. Tüh. Berbat bir tahmin yaptık. Yemin ediyorum berbat tahmin yaptık ama adam da fazla iksir harcadı bu arada farkındaysanız. Savunmak adına. Aynen. Bir an korktum kanka, dedim herhalde şey yapacak. Nedir onun ismi? Şövalye ile atağa çıkacak falan dedim de çıkmadı. Keşke o şeyi atmasaydı ya, fıçıyı. Neyse şuradan bir yandan duvar yıkıcı gönderelim. Ona bir şey atsın. Yine çete attı lan. Allah Allah. E biz de çete atalım madem. Prensi çıkarır mı? Sağdan çıkarır gibime geliyor. Aa, fıçıyı döndürdü değil mi? Evet. Sağdan mega atalım. Aynen, fıçıyı döndürdü adam şu an. Evrimin fıçısı var. Okları atalım şuraya. Şöyle bir duvar yıkıcıları atalım. Tamam, onu tomruk atsa da gerçi bir tanesi yaşar. Ay iki kere patladı, farkında mısın? Çok iyi. Gelir mi kanka bu arada evrimli şey? Gelmez. Biz şöyle şunu atalım hocam. Tekrar serseriler için falan atarsa serseriler direkt gönderirim yani şeyi. Oğlum prensimiz ölmeseydi keşke ya. Okları gönderiyorum kanka bu arada.
Evet, her iki taraftan gelecek adam. Şöyle arkadan çetemizi yollayalım. Bait mate gelir. Yani bait diyorum. Fıçı mıçı gelir diye. Neyse <coughs> şey yok herhalde ya roketi. Aynen yok. Tamam iyi. Sağdan ne gelecek? Çete geldi. Şu çeteye bir çarpma. Bir özellik. Tamam, prensi atabiliriz. Soldan prens basar mı? Basmaz herhalde ya. Tövbe, yanlış söyledim. Soldan dedim yanlış. Zaten soldan basıyor adam. Şu okları attık ama çok saçma bir oklar mı? Yani saçma denebilir. Şu fıçı geleceği için yemin ediyorum bak, serseri fıçı geleceği için böyle bir atak yapıyorum. Böyle bir şey yapıyorum. Oğlum soldan çok vuruyor lan. Sola bir şey yap lan. Soldan prens. Ah be prens be. Ah be prens be. Bitirdin bizi. Çeteyi nereden atacağız lan? Oğlum çok iksir bekletiyoruz ya. Harbi çok iksir bekletiyoruz. Biz niye iksir bekletiyoruz geri zekalı gibi bu kadar? Oraya bir oklar. Vur lan. Vur. Bir. Ah be. İkiyi de vursaydı iyiydi. Şöyle tekrar çeteyi gönderelim. Şöyle acil. Acil bir atak. Acil bir atak. Tomruk atsa bir işe yaramaz. Süper. Vur oğlum, vur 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 vur. Prens koş. Çete attı. 8 saniye, 7 saniye. Oğlum koş lan. 3 2, tamam iyi oynadı. Güzel. <laughs> Ağla kardeşim, ağla. Ağla. Ağla gerizekalı, ağla. Salak, artı 34 enayi kupası. <laughs> Canlar video bu kadardı. Çok aşırı saçma farkındayım ama ya sizleri kırmamak adına. Hani sizlere en azından dedim hani video atayım tekrardan falan. <laughs> Kendimi düşünmüyorum hani falan, çaktırmayın. Neyse işte böyle videoydu. Ama bak aşırı şekilde, aşırı derecede şiddetle, şiddetle, şiddetle beğenirseniz çok sevinirim. Yani o beğeni butonuna basarsanız aşırı derecede çok sevinirim kankalar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Yani güzel video oldu mu? İnan bilmiyorum. Lafın gelişi konuşuyoruz, ediyoruz. Ne oldu, ne bitti? İnan hatırlamıyorum. Evrim hakkında <laughs> doğru düzgün bir şey söyleyebildik mi onu da hatırlamıyorum ama hepinizi çok seviyorum dediğim gibi. Beğeni, yorum atarsanız sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere canlarım. Bay bay.